Herkese iyi günler. Bursa 2. Altısı için birlikteyiz arkadaşlar. Altının ilk ayağında 4 numaralı Fadik'ten iyi bir yarış bekliyorum. Yarışı vurabilir. Hatta ben kendi kuponuma muhtemelen tek yazacağım Fadik'i, bir değişiklik olmazsa ilerleyen saatlerde. 9 numaralı Bercator'un, 8 numaralı Dalpınar, 2 Ciğerpare ve 1 numaralı Tatlı Çağ ciddi rakipleri. Altının ikinci ayağında ben 7 numaralı Mikia'yı çok tutuyorum. 5 numaralı Fortunella, 9 Dilber, 6 Niğde Bey'i, 4 Stormrunner, 2 Çamlı ve formda isim 3 numaralı Guliyev. Daha sonraki ihtimaller. Altının 3. ayağında 4 numaralı Kandıra Bey'ini ben banko tutuyorum. Şayet tuttuğunuz at varsa yanına eklersiniz. Ben Kandıra Bey'ini tek bırakacağım. Altının 4. ayağında %56 gibi AGF çıkan 2 numaralı Halim Ağa'yı küçük kuponlar isterse tek bırakabilir. Ben 1 numaralı Fırat Baba, 4 Eymen Ağa ve 3 numaralı Erdoğdu yazacağım yanına. Altının 5. ayağında 3 ikili koşuyorlardı. Bir tanesi çıktı. 6 numaralı Tell of the Dream küçük kuponlar tek bırakabilir. Ben 8 numaralı Don't Stop Me Now'dan iyi bir yarış bekliyorum. Birlikte değerlendireceğim. Altının son ayağında 8 numaralı Tarsuslu ve 7 numaralı Taceddin Bey'den iyi bir yarış bekliyorum. Benim ilk iki ismim. Geniş kupon yapıyorsanız 3 numaralı Uçan Yaprak, 1 numaralı Büyük Menderes, 2 numaralı Seçeran, 5 numaralı Koçakalp ve 9 numaralı Son Şampiyon yazabilirsiniz. Özellikle Son Şampiyon için iyi duyumlar vardı ama bir türlü yarış kazanmayı beceremiyor. Aynı Korkut Ebru, yani annesi gibi o da zorlu bir at, idaresi zor bir at ve bunu en iyi bilen antrenörü. Bakalım bugün ne yapacaklar. Hepinize bol şanslar diliyorum.